Melih Özkaya evli mi? Ünlü oyuncunun, daha önce yalnız olduğu konuşulsa da, Melih Özkaya ile ilgili yakın zamanda şok bilgiler ortaya çıktı. Emanet dizisinin önemli oyuncularından olan Melih Özkaya ile ilgili, önemli bilgileri sizler için bir araya getirdik. iki bin on iki yılında, Yer Gök Aşk dizisinde yer alan ve iki bin on sekiz yılında Survivor yarışmasına katılan Melih Özkaya, çok az seyirci tarafından hatırlanıyordu. Melih Özkaya, daha çok, babası Metin Özkaya'dan dolayı tanınıyordu. Metin Özkaya, Var Mısın Yok Musun ve Survivor gibi yarışma programlarında yer almıştı. Melih Özkaya, kariyerindeki en büyük çıkışını, Emanet dizisiyle yaptı. Emanet dizisinde canlandırdığı Ali Komiser karakteriyle, dünyanın birçok ülkesinde ünlü oldu. Melih Özkaya, Emanet dizisinin birinci sezondaki partneri, Gülderen Güler'le çok güzel bir uyum sağlamıştı. Bu uyumu seyircilere çok güzel bir şekilde yansıtmayı başaran ikili, seyircileri kendilerine hayran bırakmıştılar. Seyirciler bu uyumdan çok etkilenmiş ve onların sevgili olmalarını istemiştiler. Fakat daha sonra, Gülderen Güler diziden ayrıldı. Gülderen Güler'in, projeden ayrılmasından kısa bir süre sonra, onun dizinin başka bir oyuncusu, Derya Oğuz Ertün'le ilişki yaşadığı ortaya çıktı. Bu haberden sonra, Melih Özkaya'nın özel hayatıyla ilgili hiçbir şey konuşulmadı. Ancak, yakın zamanda, Melih Özkaya, verdiği bir röportajda, evli olduğunu duyurdu. Verdiği röportajda, çocuğu ile pozlar veren oyuncunun, ayrıca karısıyla olan fotoğraflarını da, sizler için bir araya getirdik. İşte Melih Özkaya ve ailesi.